Açtım. Bir binayı bir işçi 37.300 saniyede yapıyorsa 37.300 işçi bir binayı bir saniyede yapıyormuş arkadaşlar. İnanmayın, boş ver. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gökhan. Yepyeni bir gün, yepyeni bir videoyla hepinizin karşısındayım. Kanalımız sizlerin de sayesinde yavaş yavaş büyüyor, yavaş yavaş abonelerimiz artıyor. Biz de daha yeni içeriklerle sizin karşınıza çıkmaya çalışıyoruz. Bugün mesleklere dair bir video çekelim dedik. Şu an inşaattayız. Burada dayım benim usta. Onun yanına geldik. Hem ona yardım edeceğiz hem de inşaatçı olarak bir gün geçirmeye çalışacağız. Yani bir nevi amelelik yapacağız. O zaman videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Videomuzu baştan sona izlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Yorum da atarsınız, destek vermiş olursunuz. O zaman yavaştan videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi üstümüzü değiştirdik. Şimdi ustamızın yanına doğru gideceğim. Usta benim dayım oluyor. İnşaat ortamı böyle işte. Her şey var. Evet. Ustam orada şu an. Bak görüyorsun. Çek yakından al. Ustamı yakından al. Şu an tuğla örüyor. Önce bir sohbet edelim seninle dayı, değil mi?
Edelim. Hem çalışayım hem
Dayı kaç senedir bu işin içinde? Sen bana onu söyle.
15 yaşından beri bu işin içinde.
15 yaşından beri.
Harcın içinde değil, işin içinde.
<laughs> Tamam. <laughs> Devam.
Devam. İnşaatın ne diyorlardı? Bel kemiğini.
Tozunu yuttun yani. Tozunu yuttuktan sonra bırakamıyorsun diyorlar ya.
Yok, o daha değişik söyleniyor. Totona har suyu değil.
Evet. Oturduğunuz villaların, okuduğunuz okulların, hastanelerin gizli kahramanları burada.
Gizli kahraman.
Pek de ayak altında durmak istemiyorum ama.
Vallahi kafana mala.
Bir diğer gizli kahraman da arkada. <laughs> Pek bir kahramana benzemiyor ama. Bu da Ramazan dayı. Ali dayımın bir küçüğü. O da usta. Dayı sen kaç yıldır bu işin içindesin?
2004 yılından beri bu işin
2004. 2004 düşün.
doğduğumuzda malayla dokun.
Doğru. <laughs> O zamanlar hani yokluk olduğu için erken yaşta, çocuk yaş, şu an okuduğumuz yaşta onlar gurbete geliyordu. Buraya gelip çalışıyorlardı böyle işte. Tuğla taşıyorsun, harç yapıyorsun falan zor. Ytong olsa bu kadar zor olmaz. Hani o beyaz tuğlalar var ya, ama tuğlada her türlü işi yaptığın için problem biraz. Efendim dayı.
Tuğla atılacak yukarı.
Arkadaşlar o zaman ilk görevimize başlıyoruz. Bir yukarı tuğla atılacak. Bir üst kata fazla kalan tuğlaları bir yukarı atacağız. Tamam. Hadi şunu söyleyeyim. Şu an baret kullanmamamızın sebebi de bizden başka çalışan yok yukarıda. Bir de katta olduğumuz için şey tehlikesi yok yukarıda. Herhangi bir eşya düşmesi, ne de herhangi bir parça düşmesi.
İnanılmaz terledim. Yüzüne kan ter akıyor. Yani üst kata çıktığımız için havada sıcak bir de. Şöyle bir durum var. Normalde çalıştığın zaman daha fazla atıyorsun. Yani biz bunu attık ama bu en fazla 5 dakika sürdü. 5-6 dakika sürdü. Normalde attığın zaman da geçen çalıştık biz 3-4 palet üst üste atıyorsun, o problem. Belin ağrıyor, sırtına, parmakların uzuyor, sıkıntı. Şimdi ilk görevimizi yaptık. Sırada diğer görevler. Ustaların yanına gidelim bakalım ne yapıyorlar. Yapabilmişlermiş. Proje. Pek anlamıyorum ben ama dayım anlıyor. İşte bu projeye göre buraya şey alıyorlar. Nasıl diyeyim? Tuğla alıyorlar. Arada fazla hesap yanlış çıkıp fazla da gelebiliyor. O fazlalar için de dediğim gibi daha demin hani söyledim ya. Fazlaya kata fazla tuğla geldi diye onu yukarı atıyoruz. Öyle. Amelelerin iş. Dayıma şu an inşaatla ilgili bir soru soracağım. Dayı, tuğla mı daha dayanıklı, ytong mu?
Ytong.
Ytong mu? Niye?
Daha sağlam. Isı yap.
Ali dayım geçen tuğla dedi.
Boş ver dayı sen.
Şimdi hangisi doğru, o önemli. <laughs> Gel şimdi Ali dayımın yanına gidelim gel. Da şimdi Ramazan dayım bir şey dedi ama doğru mu ben merak ediyorum. Dedi ki Ytong dedi tuğladan daha şey sağlam, doğru mu?
İşçilik yönünde Ytong
Sağlamlık yönünde tuğla.
kalite konusunda nem yapmaz, pas yapmaz.
Bu da Şahin, inşaatımızın çavuşu. Buradaki malzemeleri koruyor. İnşaatın bekçisiyim diyor ama Ali dayımın yanından ayrılmıyor. Ben de anlamadım. Ali dayımın bekçiliğini yapıyor bir de. Çok temiz kalpli cidden. Hani bize yakınlık gösteriyor. Cana yakın yani. Şu an bu bölge duvar geleceği için buradaki tuğlaları daha uygun bir yere taşıyoruz. Duvarın yapılması için de belirli bir hiza olsun diye, hani yamuk şey olmasın diye ip çekiyorlar. İpi de şöyle alabilirsin Vedat. Bak su döküyorlar, hani şey koyacaklar ya, harç. Harç tam yapışsın diye böyle sağlam dursun diye oraya şey koyuyorlar. Su döküyorlar. Suyun üzerine harcı döktükten sonra tahsimat deniliyor ona. Harcı döktükten sonra tuğlaları bir bir yapıştırmaya başlıyorlar. Sonra tuğla katı çıktıkça ipi de yukarı doğru şey yapıyorlar tekrar. İnşaatçı kalemsiz gezmez hiçbir zaman, bak görüyorsunuz. Şimdi ustaların harcı azaldı. Harç yapacağız. O yüzden ama önce buradakileri olan harcı kenara alıyoruz. Onun yanına yapacağız. Normalde ytong, hani o beyaz tuğla dediğimiz şey de hiçbir şey sıkıntısı yok. Nasıl diyeyim? Hani böyle koy buraya küreği, çimentosudur, kirecidir, şeydir işte, kumudur. Bu sıkıntı yok. Direkt hani 25 kiloluk şöyle paketler var. Bak öyle. Koyuyorsun suyu, içine atıyorsun. O karıştırıcısı var bir de makinalı. Karıştırdın mı tamam. Ama bunun şeyi uzun sürüyor bayağı. Bayağı uzun usta. Ya tabi usta olsan 10 dakikada biter de biz hani amele olduğumuz için arada bir geliyoruz buraya. Problem. Bir de var ya şu küreği tutma harbi beli ağrıtıyor ya.
Kireci, çimentoyu ondan sonra kumu attıktan sonra mecbur karıştırıyorsun. Karıştırdıktan sonra ortasını açıyoruz, suyu koyuyoruz, ondan sonra yavaş yavaş. Arkadaşlar ustalar çayını burada içiyorlar. Çayları da burada içiyorlar. Demlikleri burada. Şey olduğuna bakmayın. Biraz kirli ama inşaat ortamından dolayı. Çünkü ister istemez burada hani özellikle çimento, kireç falan açtığın zaman inanılmaz bir toz oluyor. Dışarı şey yapıyor ama içini her şeyde molada yani çay içtikleri zaman, yemek yedikleri zaman içi her zaman yıkanıyor önce. Bardaklar yıkanıyor, masa bir temizleniyor. Şu an biraz dağınık, hani biraz çöp var etrafta ama onlar hani yemek yendiği zaman ameleler tarafından yani bizler tarafından hepsi temizleniyor buranın. Yani hijyenik bir ortam sağlanmaya çalışıyor burada. Çünkü çok çalışıyor. Şu an dayımın yanındayız. Yani biz lay lay lom geçiyor iş ama başka birinin yanında çalışırsanız yabancı o zaman hakiki manada yoruluyorsunuz ve tersiniz çıkıyor yani öyle. Ustaların elbiseleri burada görüyorsun. Burada giyinip soyunuyorlar. Genellikle hani daire yapıldığı zaman odalar odaya koyuyorlar, kapalı bir odaya ama şu an hani kat yeni başlandığı için kata herhangi bir oda yapılmıyor. Önce dış cepheler yapılıyor. Ondan sonra odalara, dairelere geçiyorlar. Yavaş yavaş da bitmiş oluyor. Zaten mesela bu kat kaç günde biter? 2 günde falan biter herhalde. Dayıma yine sorarım ama belki 2-3 günde bulabilir ama Ytong olsa 2 günde biter, hatta bir güne bile bitirir ama tuğla olduğu için biraz ağır çalışılıyor. Biraz daha uzun. Arkadaşlar sizlerle beraber yani daha doğrusu sizlere inşaat ortamını göstermeye çalıştım. Burada dayımlar usta benim. Arada hani dayımların yanına gelip yardımcı oluyoruz inşaatına. İşte amelelik falan. İşte tabiri caizse amelelik yapıyoruz yanında. İşte tuğla taşıma, harç yapma, başka vesaire. Hani ona ip götürüyoruz, ip çekiyoruz bazen. Hani biz de öğrenmeye çalışıyoruz bazen. Bazen tuğla koyduğumuz da oluyor. İnşaat ortamı böyle hani ben ne kadar hani eskiden şey derdim hani inşaatta çalışamam falan diye ama bir kere o tozunu yuttuğun zaman daha şey yapamıyorsun. Hani hep inşaat işi gelsin diye şey yapıyorsun, bekliyorsun. O yüzden hani ya ortamı güzel, sohbeti muhabbeti güzel oluyor. Hani dayımlarla falan, hani kuzenlerle falan geliyoruz hep böyle. Güzel bir sohbet muhabbet ortamı oluşuyor. Güzel sohbet muhabbet ortamı oluşunca da hani çalışma isteğin de geliyor. Güzel vakit geçiyor zaten. Ya inşaatçılarla ilgili şunu söyleyebilirim. Hani daha demin dayım dedi ya. Oturduğunuz evlerin işte gittiğiniz hastanelerin, okuduğunuz okulların gizli kahramanları diye hakikaten öyle. Çünkü inşaatın cefasını çekmek zor. Ya birçok kişi inşaat yüzünden hasta olabiliyor. İnşaattan düşüp vefat eden kişi sayısı çok fazla. Hani sırf ailesini geçindirebilmek için ya bu mesleği de birileri yapması lazım zaten. Allah hepsine kolaylık versin inşallah diyelim. Zor çünkü çoluk çocuğunu okutmak için, evini geçindirebilmek için bu toz toprağa karışıyorlar.
Ayrıyetten hani dediğim gibi yaz kış demeden, hele yazın yine sıcak oluyor. Hani üstünü çıkartabiliyorsun ama kışın bir üşüttüğün zaman çok büyük problem oluyor. Zaten hani kışın da pek inşaatlara gidilmiyor ama hani mecbur, hani işçi mecbur bu işini yapmak zorunda. Çünkü yapmazsa geçimini sağlayamıyor. O yüzden problem. Videoda da dediğim gibi hani ben burada hani dayımların olduğundan dolayı, usta olduğundan dolayı onun biraz rahatlığından lay lay lom çalışıyorum ama normal bir ustaya gitsem beni tanımayan, yani gerçek bir ameleymiş gibi şey yapsam ya insanın hakikaten perti çıkıyor, yorucu oluyor. Ya eve gittiğin zaman kesintisiz bir şekilde uyuyabiliyorsun rahat bir şekilde. Son olarak da şunu söyleyebilirim. Hani bizim kafamızda neden baret yok güvenlik önlemleri olarak? Baret önemli çünkü bizim üst katımızda, yani şu an inşaatta dayımlardan başka kimse yok. Bir de katta olduğumuz için herhangi bir yukarıdan bir şey düşme olanağı olmadığı için o yüzden baret takmıyoruz. Buradan da söyleyeyim, sonra linçlemeyin bizi. O zaman Vedat. Arkadaşlar üstümüzü değiştirdik, elimizi yüzümüzü yıkadık. Videomuzun burada sonuna geldik. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. O zaman yepyeni bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.